Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Merve. Bugün sonunda <laughs> saçlarımı boyayacağım. Ee, çok heyecanlıyım. Farklı bir renk deneyeceğim yine. Ee, şimdi hemen e, kısaca böyle önceki boyalarımdan ve işte bende nasıl durduğundan falan bahsedeceğim. Ondan sonra da saç boyama işlemine geçeceğiz. Sonra da sonucu göstereceğim zaten. Ee, böyle bir planlama <laughs> yaptım video için. Ee, hazırsak hemen başlayalım videoya. Şimdi ilk olarak ben ne zaman boyadım ilk saçlarımı? Mayıs'ın sonlarında boyadım sanırım bu yılın. Her zaman aklımda kızıl <laughs> almak vardı ama kızıldan bahsettiğim benim her zaman Elçin Sangu'nun saç rengiydi. Yani hafif turuncu böyle. Onun ışığında da bulduğum işte palette yedi yetmiş yedi. Ona boyadım saçlarımı. İlk boyadığım halini koyarım şimdi ekrana. Ee, bende fazla böyle fosforlu durdu ama boya çok güzel tuttu. Yani e, böyle bir şey yapacaksınız bence, e, yani gördüğünüz <laughs> rengi beğenirseniz eğer bence iyi bir boya. Yani hemen renk veriyor çünkü. E, ben böyle saçımı açmam gerekiyor falan diye düşünmüştüm ama hiç öyle bir şey gerek kalmadı. E, gayet güzel tuttu boya. E, birkaç gün sonra akmış hali, yaklaşık beş altı gün sonraki akmış halini de şimdi koyuyorum ekrana. Ona da bakabilirsiniz. Biraz dediğim gibi ben de ilk yani ilk boyamalarda özellikle böyle fosforlu bir turuncu göründüğü için ben pek beğenmedim onu. Çünkü böyle hani doğal görünmüyordu maalesef. Yani sonra sonra aktıkça tabii ki rengini buluyor ama rengini <laughs> bulana kadar da diplerim geliyor. Öyle bir sıkıntı var onda. O yüzden onu yani biraz devam ettim. Birkaç ay boyadım onu. Yani birkaç ay dediğim iki haftada bir boyadım sanırım. Ve yaklaşık beş altı kutu falan kullandım ondan. E, saçlarımı çok yıprattığını söyleyemem. Zaten ilk boyayışımdı. Yani çok da bir referans olamam o konuda ama e, yani dediğim gibi iyi tutan bir boya. Ama şöyle bir şey oluyordu. Yani boyalı saçlar beni anlayacak. Bunu başka bir videomda daha bahsettim ya da bahsedeceğim <laughs> sanırım. Hatırlamıyorum tam olarak. E, saçlarımı böyle yıkadıktan sonra e, boya böyle saçımı tutuyormuş gibi hissediyordum. Yani nasıl anlatayım? Saçlarımı sanki birleştiriyormuş gibi. Saçını boyayanlar beni anlar şu an. Ee, yani on, öyle bir his vardı onda ve sanırım bir tık da kalitesiz bir boya. Çok emin değilim ama e, fiyatına falan da bakınca sanki öyleymiş gibi bir hissiyat veriyor. E, neyse. Daha sonra da e, yine palettenin Pure Color'larından kullandım. Tarçınlı kek rengini. E, YouTube'da izlediğim videolara bakarsam yani aslında kimse de öyle tutmamış ama bende aşırı kızıl tuttu. Yani e, bir de vişne turta rengi var.
O serinin. Yani Vişneli Turta'yla neredeyse aynı çıktı. Garip bir şekilde fazla kızıl çıktı bende. Ee, onun ilk boyadığımki halini beğenmedim. Bu Y K S videomda ve Inditex videomdaki halim hatta, e, tam olarak ilk boyadığım halim. Yani fazla kızıldı. Benim aradığım renk tam olarak o değil. Ama genel olarak, e, Pure Color'ın şeyini beğendim yani. İçerik olarak da işte, e, saçımı paletinin normal boyasında dediğim gibi, e, böyle işte hani tutmamasıyla falan yani birleştirmiyordu saçımı en azından. Hani kendi saçım akıyormuş gibi hissettiriyordu. Ha bir de akıyormuş derken şunu da söyleyeyim. E, palette yedi yetmiş yediyi boyadığımda her yıkamada akmadı. Yani ilk yıkamada zaten akıyor. İkinci yıkamada belki akmıştır. Sonra bir daha akmadı. Hatta havlularım falan bile kirlenmedi. Ben çok şaşırmıştım buna. E, ama Pure Color bayağı aktı yani. Bayağı bir yıkamada aktı o. altı yedi yıkama belki akmıştır. Ama Pure Color'ın da şöyle bir özelliği var. Ee, mesela ben Pure Color'la en son ne zaman boyadım? on iki on üç Ağustos gibi boyadım. Yani bir iki ay falan oldu neredeyse. Ee, ve yani hala kızıllık <laughs> var saçımda. Hafif kahveye dönmesine rağmen yine de bir kızıl görünüyor yani. Ee, saç boyadan akmıyor. Enteresan bir şekilde. E, diplerim gelmese belki daha da boyamazdım ama çok geldi diplerim. Hatta <laughs> göstereyim şöyle. Yani iğrenç görünüyor şu an bence ama buralarda falan komple çıktı yani diplerim. E, kötü <laughs> durumdayım şu an. E, neyse yani diplerimden dolayı vesaire şu an tekrar boyamaya karar verdim. Zaten iki ay geçti yani bence artık <laughs> boyamanın zamanı. E, onda dediğim gibi yani fotoğraflarım değil ama videoda var zaten hali. Bu da iki ay sonraki akmış hali. Belki hani bir ay sonraki akmış halini falan da bulursam onu da koyarım buraya şu an. Ee, böyle kısaca boyalardan bahsedecek olursam. Ee, yani tarçınlı kek renginden daha turuncu çıkan bir renk olsa Pure Color'la muhtemelen devam ederdim. Ama şu an edemiyorum çünkü yani istediğim rengi alamadım ondan. Ee, istediğim rengi alana kadar da herhalde üç hafta falan geçti yani <laughs> bence saçma biraz. Ee, o yüzden bıraktım gibi onu şu an. Şimdi de yeni aldığım boyaları göstereyim. Bunları bayağıdır gözüme kestirmiştim ben. Çünkü, e, bu işte Palette yedi yetmiş yedinin iki hafta sonraki akmış haline, böyle yani uçlarındaki haline çok benzer bir renk bu ve o renk hoşuma gidiyordu benim. E, böyle bu sefer L'Oreal'i deneyeceğim. L'Oreal'in bu Sultan Bakırı rengi yedi kırk üç. E, bundan bir tane bulabildiğim <laughs> için yine L'Oreal'in yedi kırk üçü ama farklı seriden. E, bu ne diye, tarçın bakır diye geçiyor. Şöyle iki farklı renk aslında ama aynı numara. <laughs> Bilmiyorum, garip. Ee, şuradan da bakacak olursanız aslında farklı görünüyor renkler. Yani bu daha kızıl. Şöyle göstereyim tekrar.
Benim aslında istediğim renk tam olarak bu ama dediğim gibi bundan iki kutu <laughs> bulamadığım için şu an bunları karıştıracağız. Ee, aslında şöyle bir planımız vardı başta. Bunu bütün saçıma yettirebilirsek bunu hiç kullanmayacaktık. Ama şu anda düşündüğümüz hani bu yetmezse ki hani saçlarım uzun olduğu için aslında yetmeyeceğini düşünüyorum ben. Hani bunu boyayıp üstüne bunu boyamak falan böyle biraz garip olacak. O yüzden e, ikisini karıştırıp tüplere aktarıp öyle <laughs> boyayacağız sanırım şu an böyle garip bir şey deneyeceğiz yani. E, bakalım nasıl bir şey çıkacak ortaya. Biraz paket içeriğinden bahsetmek istiyorum. Şöyle bir kılavuz çıkıyor başta. Gayet açıklayıcı. Zaten her adımın üstüne şöyle göstereyim. bir A, bir B, iki, üç falan filan diye yazmışlar. Arkada da zaten işte ilk defa boyuyorsanız, daha önce boyadıysanız vesaire diye bayağı bir açıklama var yani. Bunu beğendim çok. Ee, ve palettelere göre e, kutu içeriği daha fazla. Yani şampuan var, krem var, birkaç yıkamada <laughs> kullanılabilecek. Ee, eldiven çıkıyor bir tane. Zaten her şeyde çıkıyor bu. Şöyle bir oksidan çıkıyor. Bir de şöyle bir krem çıkıyor. Bunlar bir A bir B diye geçiyor. Normalde e, benim izlediğim videolarda falan da tüpü direkt buna boşaltıp buradan sürüyorlar ama öyle yapabilir miyiz bilmiyorum. Şu an bir de iki farklı renk karıştıracağımız için biraz <laughs> farklı yollar deneyeceğiz birazdan. E, göreceksiniz zaten boyarken de. Onun dışında şöyle bir aparat çıkıyor. Sonra bunlar palette olmayan şeyler şu an. Şöyle bir e, bayağı güzel bir şey olduğunu <laughs> duyduğum kullanan arkadaşlarımdan böyle bir krem çıkıyor. Bu bayağı iki üç hafta falan ya da iki üç yıkama <laughs> hatırlamıyorum tam. E, gidiyormuş yani tek seferlik bir şey değil. Bunu bayağı beğendim. Bu üç numara diye geçiyor. Bu iki numara. E, boyadıktan hemen sonra yani saçı iyice duruladıktan sonra bunu kullanıyormuşum. E, daha sonra da bunu kullanacağım. Beğendim ama yani kutu içeriğini gayet güzel bir içerik olduğunu düşünüyorum. Umarım memnun kalırım bu renkten de. Böyle. Şu anda bunu ve bunu deneyeceğiz. Bakalım. Ee, bitmiş halinde boyarken ki görüntüleri de koyacağım zaten. Ee, bu halime son kez bakabiliriz şu an. Yani zaten artık gitmesi gerekiyor <laughs> bence bu saçların yani. Uçlardaki rengini beğeniyorum ama dediğim gibi diplerim aşırı geldi ve okul açılacak artık. Boyamam gerekiyor. Ee, böyle. Bunları da anlattığıma göre artık boyama aşamasına geçebiliriz. Çok heyecanlıyım. Arkadaşlar boyama işlemine geçiyoruz şimdi ama önce yanıma <laughs> çağırmam gereken iki kişi var. Tamay! <laughs> Gel.
Beni cidden çağırdım.
Zeynep.
Merve.
<laughs> Çok eğlendim şu an. Evet, ekibimle <laughs> beraber saçımı boyayacağız şimdi. E, tüpleri buna boşaltmaya karar verdik. Buradan devam edeceğiz. Biraz sıvı ama artık yapacak bir şey yok. Siz girişin. <laughs>
Hadi girişiyoruz. Kanka bu sefer alttan başlayalım, tamam mı?
Yeniden merhaba. Ee, saçlarımı yıkadım, kuruttum, geldim. Ee, şöyle göstereyim rengini falan da. Ee, şöyle söyleyeyim, aslında güzel bir renk oldu ama istediğimden çok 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 daha kızıl oldu. Ee, yine aradığım rengi bulamadım sanırım. Ee, tarçın bakır işleri bozmuş olabilir. Çünkü diğer renge güveniyordum ben, Sultan Bakır'ına. Ee, yani sonuç olarak bakır çıkmadı saçım. Niye böyle oldu bilmiyorum. Ne sürersem süreyim kızıl olacak gibi geliyor. Artık sinirim bozuldu yani. Ee, belki de alttaki renkten kaynaklanıyordur. Bilmiyorum şu an. Ee, yani böyle oldu saçımın son hali. En azından diplerimden kurtuldum. Mutluyum bu yüzden. Ee, ama yine aradığım rengi bulamadım maalesef ki. Ee, bu kadardı video. <laughs> Umarım beğenmişsinizdir. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Videomu beğendiyseniz beğeni tıklamayı, kanalıma da abone olmayı lütfen unutmayın. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.